Sevgili seyirciler, şimdi Fransa'nın başkenti Paris'e gidiyor ve Paris'te Kilim Mobilya'da bizleri bekleyen Sevcan Cemtosun'a bırakıyoruz sözü. Sevcan Cemtosun Kilim Mobilya'nın yaz kampanyasını sizler için öğreniyor.
Bu haftaki haberimiz özellikle yeni evlenecek çiftler veya evini değiştirmek isteyenler için. Daha öncesinde de ziyarete geldiğimiz Kilim Mobilya Sevran Bayisi'ne bir kez daha konuk oluyoruz. Yaz aylarına girdiğimiz şu günlerde işletme sahibi Emine Hanım'ın sizler için hazırladığı büyük sürprizleri öğreniyoruz.
Merhabalar değerli vizyon izleyicileri. Efendim, evlerimizi güzelleştirmenin sırlarını sizler için araştırıyor ve kameralarımızı Kilim Mobilya'nın Sevran'da bulunan bayisine çeviriyor. İşletme sahibi Emine Hanım'a mikrofon uzatıyoruz.
Lift me like an olive branch and be my homeward dove.
Sevgili Emine Hanım'la beraberiz tekrardan. Merhabalar, hoş geldiniz tekrar programımıza.
Teşekkür ederim. Siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Daha önceden sizi ziyaret etmiştik. Değerli izleyenler, sevgili Emine Hanım'ın sizlere çok büyük sürprizleri var. Yaz aylarına girdiğimiz bu günlerde özellikle biz de o sürprizleri sizler için öğreneceğiz. Dilerseniz başlayalım mı?
Tabii ki başlayabiliriz. Daha önce gelmişlerin promosyonlarımız vardı. O promosyonların üzerine tekrar bir indirimler başladı.
Çok büyük sürprizler derken bunu kastetmiştim sevgili izleyiciler. Daha önce geldiğimizde zaten indirimler vardı. Şimdi indirimin üzerinden indirimleri alacağız. Hemen öğrenelim.
Köşem takımlarımızda sabit bin euro fiyatlarımız.
Bütün hepsi için geçerli mi? Mesela şu an üzerinde oturduğumuz köşem takımı mesela büyük bir köşem takımı. Boyutları da var, özellikleri de farklı. Hepsi için mi geçerli bu?
Evet, hepsi için geçerli. İsterseniz mağazada bakıp veya internet sitesinden bakabilir müşteri, beğenip hepsi de aynı fiyat. Renk seçeneği de var.
Peki renk seçebiliyoruz. Buradan ya da siteden herhangi bir modeli seçebiliyoruz. Kumaş da tercih edebiliyor muyuz?
Evet, her şeyi tercih edebiliyorsunuz.
Bunda da söylediğiniz bin euroluk sabit fiyat geçerli mi? Değişkenlik olacak mı?
Yok, geç, değişiklik yok. Sabit fiyat bin euro.
Peki Emine Hanımcığım, izlemeyen izleyicilerimiz için bu özellikle üzerinde oturduğumuz ve arkadaki de yine aynı şekilde e, köşem takımının özellikleri var. İzleyicilerimize bilgi verir misiniz biraz?
Tabii ki bunlar yatak oluyor, sandık oluyor. Ee, yatak olması duvara sıfır. Olduğu yerde yatak oluyor.
Yerden kazanmak için özellikle.
Yerden kazanmak için diğer eskiden koltuklar ön tarafa çekmemiz gerekiyordu. Şu an mekanizması olduğu yerde yatak oluyor.
Peki Emine Hanımcığım, şimdi benim de tercihim köşemden yana. Daha çok seviyorum köşemleri. Evimde de köşem kullanıyorum açıkçası. Ama köşem tercihi olmayan ya da kalabalık aile, işte bu bize yetmez diyenler için koltuk takımlarımızda var mı indirimlerimiz?
Tabii onlarda da var. Ee, şu an ekol koltuk takımı üç iki bir yedi yüz elli euro.
Ciddi bir rakam gerçekten sevgili izleyenler. üç iki bir koltuk takımı yedi yüz elli euro sadece. Bunda renk ve kumaş tercihimiz var mı?
Onda da aynen şekilde kumaş tercihi, renk tercihi yapabilir müşterilerimiz.
Değişkenlik göstermiyor. Peki koltuğumuzu aldık zaten, hem köşem takımı isteyenler için çok uygun bir fiyat var. Hem koltuk takımı isteyenler için uygun bir fiyat var. Yemek takımı ve yatak odasına da değinelim. Onlarda da indirimimiz var mı?
Evet, onlarda da var. İsmini de vereyim, belki de bayanlar bakmak ister internet sitesinden. Hanzade yatak odası, altı kapılı dolabı, başlık, bazasıyla beraber, yüz altmışla iki bazasıyla beraber, iki tane komodini, şifonyer aynası sadece iki bin sekiz yüz euro, full ortopedi yatakta hediye. Tabi ekstradan da başka sürprizlerimiz de olur müşterilerimize.
Halımız gibi mesela olabilir mi?
Olabilir, evet.
Yani komple yatak odanızı tamamlıyorsunuz sevgili izleyenler. Peki yatak odası küçük olanlar için ya da işte gardırobunu, şifonyerini falan ben almak istemiyorum da sadece yatağı, ba- bazası ve başlığı istiyorum. Daha önceden bir indiriminiz vardı. Onda da ekstradan bir indirimimiz var mı?
Evet, hatırlıyorsanız söylemişti geçen yayınlarımızda yedi yüz doksan eurodu. Şu an onun üzerine de bir indirim yaptık, yedi yüz euro.
Ne var içerisinde?
Baza, başlık, full ortopedi yatak.
Peki yemek odalarında nelerimiz var?
Ee, Buca yemek takımımız var şu an promosyonda olduğu. Ee, komple olarak büfesi, aynası, masa altı sandalye, masa açılır masa, tek kapılı gümüşlük veya televizyon ünitesi. Müşteri hangisini tercih ederse hepsi bin dört yüz elli euro.
Peki gelelim en önemli kısımlardan bir tanesi. Zaten fiyatlara diyecek yok, o yüzden pazarlık bölümünü hiç dile getirmiyorum bile, çok uygun. Ee, ödeme kolaylığından bahsedelim ve teslimat kurulum.
Tabii, e, ödeme kolaylığı iki ile dört arası ama tabii ki müşterinin aldığı ürünlere bağlı fiyatı. Onunla da biz müş-, burada müşteriyle anlaşıyoruz. Ürünlerimiz iki yıl garantili. Şunu da söyleyeyim, biz Fransa'nın her şehrine livre yapıyoruz. Nakliyat montajımızı yapıyoruz. Uzak olan şehirlerimize, hani orada şimdi bir koltuk için gidemeyiz. Maliyeti olmaz ama birkaç komşu, akraba, arkadaşları varsa gelsinler, buyursunlar. Buradan ürünlerimi beğenip sipariş etsinler. Biz de onlara teslimat ederiz.
Yani sevgili izleyenler, duyanlar duymayanlara duyursun. Komşunuza, arkadaşınıza söylüyorsunuz. Bu güzel koltuklardan, yemek odalarından faydalanmak için birkaç arkadaş birleşip Fransa'nın herhangi bir şehrine de bedavadan teslimat yapılıyor. Kurulum da aynı şekilde değil mi, ücretsiz?
Evet, ücretsiz. Nakliyat ve montaj ücretsiz.
Peki çok teşekkür ederim Emine Hanımcığım verdiğiniz bilgilerden dolayı. Siz son olarak buradan bizleri izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Ben size teşekkür ederim. Beni kırmadınız. Tekrar geldiniz beni ziyaret etmeye. Herkesi Kilim Mobilya Sevran'a bekliyoruz. Pişman olmasınız.
Sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi çok büyük sürprizler dedik. Emine Hanım sizler için çok güzel özel fiyatlar hazırlamış. Yeni evlenecek çiftler özellikle veya evini değiştirmek isteyenler Kilim Mobilya'nın Sevran'daki bayisine uğramadan evinizi değiştirmeyin diyoruz.
Les passants, passants, je passe mon temps à les regarder penser, leurs pas pressés dans leur corps lésé, leur passé se dévoile dans les pas sans se soucier. Mmh. Que suspicieuse à l'affût, je perçois le jeu de pan, leur visage comme des masques me fait l'effet répugnant.